Hey, herkes buraya baksın. Şimdi size öyle bir oyun anlatacağım ki çok hızlı olmanız gerekecek. Bunun yanında görsel hafızanız gelişecek, odaklanma ve dikkatiniz de güçlenecek. Bu oyunda hız önemli, o yüzden hemen oyunumuzu anlatmaya geçiyorum. Çok güzel, tatlı bir kutumuz var. İçinde de sizi eğlendirerek geliştirecek, her tarafında tam bir resmin parçası olan puzzle küpler ve bir oyun tablası var. Ayrıca bir de resim kartlarımız bulunuyor. Oyunumuzu yaş gruplarına göre farklı farklı şekillerde de oynayabiliyoruz. Siz hangisini çok severseniz ondan başlayabilirsiniz. Her oyunda kartlarımız kapalı bir halde ortada durur. İlk oynama şeklimizde küpleri karıştırarak ortaya atarız ve oyuncu da yerden bir tane kart çeker. Kartın üzerindeki şekli küplerle oyun tablasının üzerinde oluşturmaya çalışır. Bunları yaparken küpleri çevirerek resmin parçalarını bulmaya çalışır. Tabii hızlı olması lazım. Diğerinde ise küpler karıştırılarak yine ortaya atılır. Ortadan tekrar kart çekilir. Bir kere bakıldıktan sonra ters çevrilip kenara konur. Oyuncu burada karta bakmadan oyun tablasının üzerinde resmin parçalarını bulmaya çalışır. Oyuncu sayısına göre süreli oyunda oynanabilir. Burada her kart için ayrı ayrı süre tutulur. Sıra sıra oynayacak oyuncuların kartları ne kadar sürede tamamladığı not edilir. Daha sonra süreler toplanır ve en az sürede kartları tamamlayan puzzle küplerinin şampiyonu olur. Ee, ben o zaman hiç hızınızı kesmeyeyim. Hemen oynamaya başlayalım. Mutlu oyunlar. Küplerimi karıştırıyorum.